Kusura bakmayın, yeni canlı yayın sıkıntıya girdi bu Mobizen'in salaklığı yüzünden. Şimdi o sıkıntıyı düzelttik. Bakalım yeni olur mu bilmiyoruz. Ama olmaz inşallah. Öyle <laughs> dersek. Olmaz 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 dersek hayalim ne olacak? <laughs> Olmaz da. Polislik şuradaydı değil mi? Abi polislik daha yakın ama ben FBI'yi seçtim. FBI'lik daha iyi ya.
Selamünaleyküm.
Selam.
Reis, ben organizasyona katılmak için geldim de.
Organizasyon.
Evet, tamam. Evet.
Sen şimdi toplantı odası Heh, geldiler.
Evet, yeşil kıyafet giy, kapıda bekle.
Toplantı odasına mı geleyim?
Evet. Arkadaşların üstünde gördüğü kıyafetten giy. Herhangi bir aksesuar falan hiçbir şey takma. Üstte yeşil tişört, alta siyah pantolon, siyah ayakkabı. Giy gel.
Tamam. Göreve başlarken 10
Eğitimin verilecek senin, giy gel.
Evet.
Şefim mülakat ne zaman olacaktı bu arada?
Dediğim gibi mülakat bugün olacağını pek umursamıyorum. Yani pek ummuyorum daha doğrusu. Umursamıyorum değil, tek ummuyorum. Yarın 5-6 saatleri civarında kesinlikle burada olun ki o saatlerde mülakatın olup olmayacağı belli oluyor çünkü.
Hafta sonları ben 10'a 11'e kadar durabilirim. Şefim haberiniz olsun.
Yani gece 11 mi?
5, 6.
Evet şefim evet.
5, 6.
Tamam, sorun yok.
Tamam o zaman 5'te yarınki canlı yayınımızı biraz daha erken açabiliriz herhalde. Ben şey açısından dedim, primi
Alalım mı kanki?
Dur.
olan YouTube'da primi
Red gel.
Bir dakika, hayır gitme bekle.
herkesin YouTube'da primi olduğu zaman altın saat 20 saat akşam 8'de, gece 8'de, akşam 8'de, akşam 8'de işte.
Hadi.
Akşam 8'de altın saat YouTube'un.
Sesim geliyor mu?
Geri
Tamam.
YouTube'un altın saatine göre açtık canlı yayınımızı, belki aboneler artar diye. Ama yarın öyle olmayabilir. Kelepçeledi.
Hadi gel gel.
Buradan mı? Biraz fazla olmadım. Ben bilerek <laughs> gittim de. Neyse. Botta diyeyim zaten. Bot diyeyim de. Rahat geçebilsinler diye herhalde böyle çekti. Bot diyeyim yoksa ne olur.
Numaramı paylaştım yazarsın istediğin.
Şöyle. Kaçtı bir dakika. 156
Peti kaldıralım.
155 610 155 610 09 muydu? Allah Allah, kayıt mayıt yok mu? Neyse ya. 05 miymiş? 155 613 0 155 613 05'miş. Ona bakalım.
Hadi niye?
Kayıt mayıt. Ha, bunda öyle bir şey yok. Tamam.
Kodu niye gidip geliyor ya?
İnternet niye böyle oluyor anlamadım ki. Bir dakika dur. Benim bildiğim sakal kesme yeri, sakal tıraş yeri bir arka taraftaydı yani. Niye oraya geciktik ki bu arkadaş?
Nereye gitmiş?
Peki iki kişinin eğitimini vereceğiz. Evet Scott, hoş geldin.
Ben
Böyle gel.
iki kişinin eğitimini vereceksiniz. Ben de oradayım.
Efendim?
Adın neydi?
Tableti bırak. Tableti bırak.
Ben SWAT olmaya,
Anlamadım.
SWAT olmaya geldim.
Burada SWAT diye bir görev yok. Yani rütbe yok.
Buna çok atılan
Üstüne yeşil tişört giyip gelir misin?
Tek devreye çıkmayın.
yeni mi?
Buraya gel. Buradan üstüne yeşil tişört giy gel.
Ha, iki kişi eğitim vereceğiz dedi.
Ha bak Sebastian.
Yeni başlandı.
Toplu devriye tamam mı?
Şefin izni var mıydı?
Efe sesin bayağı az geliyor.
Red burada bekle. Efe Bey devam edelim mi?
Ne yapıyorsunuz Kodi? Mülakat mı veriyorsunuz?
Uzaklaştırıcılara eğitim veriyoruz.
Gel buraya izin veririm. Buraya gel. Böyle bir şey diyeyim. Sebastian'dı. Her şeyden iki kaç kişiydi Sebastian bu arada? İki saha ajan olması lazım. Bir özel, bir kıdemli özel ajan, bir tane de elit ajan yani bayağı kalabalıktı.
İlk hoş geldin. Böyle gel. Böyle gel. Gel kankim böyle.
Sebastian az önce sormadı mı? Az önce zaten biraz olardı yani.
Dirk sakalını kesip gelir misin?
Sebastian
Sakalını kes gel. Tamam bir dakika. Arkadaşlar arkadaşlarınıza gelsin.
Allah'tan biz karakterimizi sakalsız yapmış.
3 kişi birden alacağız yani tek tek olmuyor.
Tamam. Arkadaşınız gelsin. Öyle alacağım eğitimi. Efe kanki. Bir kişi daha var. Sakanlı kesip gelecek. Ondan sonra halledelim. 3 kişi alalım yani.
4 oldu bu da varsa.
2 dakika AFK.
Neyse ya ben göz kapattım. Görüşürüz.
İçeriye giren troll ilgilenirim mi? Dur buradan geçerse troll'de. Buradan koşa koşa geçip oradan dön dön. Koşa koşa tur at. Koşa koşa tur atıp atıp duran durursa dururdum.
Öyle. Yeni gelenlerin üstüne aramak lazım. Öyle demişlerdi de şef falan. Aramanız lazım yeni gelenlerin üstüne. Yeni başlayanların.
Şey izni gerek.
Yeni
En son öyle diyordu.
Eğitim yapamadım.
Yeni başladım.
Şimdi kim vardı? Kim? Red Scott var. Bir kişi daha var aramızda. O da gelsin.
Eğitim verecek misiniz?
Ramon ne oldu?
Arkadaşlar bir kişi daha var. O da gelsin. Üçünüze birden eğitim verilecek.
İyi iyi. Maşallah iyi devam. Sıkıntısız canlı yayınımız devam ediyor.
Mülakat ne zaman beyler, bilgi soran var mı?
Ben biraz da 10.42 verecektim de.
Mülakat değil arkadaşlar, eğitim.
Şu an sıkıntı yoktu.
Eğitim biz aldık ama mülakat bekliyorduk.
Gustavo.
Harbi şu an gerçi sıkıntı yok.
Ne yapak oğlum?
Sıkıntı 40-50 dakikaya doldurduktan sonraydı da.
Kanki Efe, şöyle söyleyeyim. Efe bilgi geçti zaten, onay aldık yani biz.
Tamam.
Ramon ile
Şefin bilgisi var. Şehzade şefimizin bilgisi var yani eğitim için.
Tamam gelin beyler.
Dirk gel kanki böyle.
Mikrofon basma bir saniye. Diyor ki üstüne yeşil tişört, altına siyah pantolon, altına da siyah ayakkabı. Skor. Toplantı odasına geç kanki, geliyorum ben.
Reis biz eğitim aldık da mülakata girmemiz gerekiyor.
Ben şu an mikrofona basmadığım için gelmiyor herhalde.
Şefim biz de geçecek mi toplantı odasına?
Geçin kanka geçin.
Bu soru muydu?
Buyurun şimdi.
<laughs>
Dışarıda
Bir level olduğunuz için katılamazsınız efendim. 5 level olmanız lazım.
abi
Bir dakika, bir kişi mikrofon bassın. Bir kişi mikrofon bassın. Evet efendim, söyleyin.
İkinci level olduğumda Liberty falan yazıyordu da o ne anlama geliyor? Biz şey mi olmuş oluyoruz? Suçlu mu olmuş oluyoruz? Ne olmuş oluyoruz?
Suçlu oluyorsunuz efendim.
Hmm.
Troll ya.
Harbi troll. <laughs> Troll öyle arkadaşlar da neyse.
Selam.
Buyurun.
Şef galiba beni işten çıkardı da ben öylesine size selam vermeye geldim. Nasılsınız, değil misiniz?
4 levelsiniz ama işe giremezsiniz. Yani 4 levelsiniz. İşe hiç giremezsiniz. Yalan söylemeyin.
Yani.
Öyle. Yani siz işe girmemişsiniz. 4 levelsiniz. Çünkü 5 level olmanız lazım.
Arthur'u tanıyor musun, Arthur şefi?
Bir dakika bakayım.
Ben onunla başlarken
Yönetim pasaport soramazsın.
Bu oyunda Lega'da mi Lega ya çalışıyorum da şimdi
işte Tom Jerry ve kolay gelsin.
Lega Ne oluyor? Legal oluyor galiba.
Beyefendi pasaport lütfen.
Legal oluyor yapmaya çalışacağım.
Tamam mı?
Şimdilik başta.
Neden gösterdim ki ben buraya girmiyorum ki, öylesine size selam vermeye geldim.
Sonraki izlesinden de rolünü yaparız.
Burada çalıştım ya ben.
Beyefendi dışarı alabilirsin.
İş dışarı alalım.
Allah'ın selamını vermeye geldik. Gördüğümüz muameleye bakalım.
Allah Allah ya.
Ya
Allah'ın selamını aldık. Tamam mı kanka? Allah'ın selamını alıyoruz. Bunlar ne diyor oğlum?
Harbi.
bence.
Sen aynı anda. Tableti kapat. Tableti kapat kanka. Tableti kapat kanka, tamam mı?
Sebep?
Tablet yasak kanka.
Nasıl yasak dostum? Yasak olduğunu kim söyledi sana?
Kardeşim yasak ya tablet.
Tamam da yasak olduğunu kim söyledi sana?
Şef söyledi.
Şef gelsin bana söylesin. Böyle bir şey söylemedi bana.
Tableti açmak yasak yani. Tablet yapamayacağız dedi.
Falan.
Gel şefe soralım mı kanka?
Tablet açmıyorsunuz. Tablet açmanız yasak zaten, erişiminiz de yok bir şeye. Tablet açsanız pek bir şey yapamazsınız yani. Ben boşuna bas.
Şöyle. Şöyle. Heh.
Şefim bir de şeyi sordular bize. Belediyeden avukat geldi. Bize şeyi sordular. Kartal Black'i sordular. Avukat olarak gelmiş. Sanırım duruşması varmış. Duruşma saatine gelmemiş. Mesajlara da cevap vermiyormuş.
Tamam vallahi kendinizi kaçırdı elinden. Bizlik bir durum yok.
Kim kaçırdı?
Suçluyu diyorum, kaçmasına o sebep oldu yani, bizlik bir durum.
Anladım. Bir de bu devlet memurlarına 100 bin liralık cezalar falan kesmiş. Bayağı vurgun yapmış yani. Böyle sistemi ele geçirip.
Allah ilginç, ne diyeyim ya. Eğitimciler nerede abi ya? Onlara
Sadece şefim geldi ama
Eğitimciler olarak şefim mülakat ne zaman?
Evet, geldi.
bilmiyorum.
Gen haritada gösterilen yer diyor.
Eğitim alayım mı? Mısın mülakat için?
Bu sefer de şurası göster.
Şefimiz geldi bak. Gidin o zaman.
Evet, soruları alabilirim. Buyurun. Buyurun. Bu arada.
Şefim mülakatı bekliyoruz da mülakat ne zaman?
Evet. Gelin. Hazır, hazır mısınız peki mülakat için?
Vallahi yapacağız dediler 9.30-10 gibi ama kimse yok.
Tamam. Yani şu an mülakat için hazır mısın?
Vallahi sorun cevaplayayım.
Tom sen de hazırsın. Sırayla alayım ama.
Evet zaten şefim.
Geliyorum Efe.
Ben biraz sivil gezeceğim. Kolay gelsin şefim.
Tamam. Sebastian Bey kolay gelsin.
Ne kadar kaldı, ne kadar?
Kanka. Tom.
Efendim kanka.
10:41 mesai başlangıcı. 10:42 mesai sonu değil mi? Bunlar olabilir ha, onu unutma.
Aynen öyle.
Evet. 10.07 ne demek? Mola.
10 0 10 0 01 herkesin yani acil toplantıya çağırıyor. Değil mi?
Aynen.
Öyle miydi? 10 0.
Ben de İnşallah mülakata gireriz ya.
İnşallah.
Bir dakika daha vereceğim. Devam ediyordu. Anlayayım.
Kolay gelsin beyler.
Sağ ol. Senin mülakatta sana nasıl sorular sordular?
Girince anlarsınız.
Tamam.
Yaptığınız şeylerin üstünden geçiyorlar.
Tamam.
Kanka kolay sorular ya.
Bakacağız valla. Ben zaten özel ajandım eskiden. <clears throat> Şimdi bakacağız. Unutmadıysak yaparız. <laughs> Kanka bu arada CK bildiğin şey ölüm. Kalı. Hani böyle ölüyoruz, hastaneye gidiyoruz, yeni doğuyoruz ya. Ama CK bildiğin gidiyoruz. Bildiğin ölüyoruz yani.
CK aynen CK.
Gerçek hayatta nasıl ölüyoruz öyle, haberin olsun.
CK'yı biliyoruz.
Tamam, sana sorduğu soruları ben aklımda tutarım.
<laughs>
İnşallah aynısını sorar.
İnşallah.
Bu arada sen kaçıncı sınıfsın?
Hmm.
Kalırsam bu arada ben FBI olmam ya. Polisliğe giderim. Kalırsam.
Ben polislikten geliyorum.
Dengil biz seninle aynı anda işe başlamadık mı?
Sen kaçıncı sınıfsın?
7. 14 yaşındayım.
Sesini 7 gibi göstermiyor. Sesin böyle
Hmm.
Ya 14 yaşındayım ya.
8
14 yaşındayım.
Dengil biz seninle aynı anda işe başlamadık mı?
Birinci sınıfı tekrar okudum.
Ha tamam.
Rütbe niye öyle kalmış ya? Sen girmedin mi? Bu gidişle zaten bu rütbede kalacaksın sen.
Kelepçeleme falan da.